Merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tatlı yapacağım. Şöyle göstereyim. Kadayıflı magnolia yapacağım. Normalde karamelize süt kullanılır. Ben krema ile yapacağım bu sefer. Pastacı kremasına yakın bir krema olacak. Şu şekilde göstereyim. Muhallebilik kavrulmuş kadayıfım var. 2 tane muzum var. 2 paket vanilya, un, tereyağı, yumurta, toz şeker, krema, süt ve çikolata kullanacağım. Enfes bir tatlı olacak. Şimdi sırasıyla yapım aşamasını gösteriyorum. Şimdi ocağın altını açmadan tencereyi ocağa koydum. Soğukken malzemelerimi koyacağım. Sonra karıştırmaya başlayacağım. Başlıyoruz. Yarım litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta. Şimdi bu malzemeleri ekledim. Karıştırıp iyice birbirine geçmesini sağlayacağım. Sonra muhallebi gibi pişirip sırasıyla diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi altını yakıyorum. Orta ateşte karıştırarak muhallebi gibi pişireceğim. Evet, kremam gördüğünüz gibi katılaştı. Şimdi tereyağını ekleyip hızlı hızlı çırpmaya başlayacağım. Ardından kremayı ekleyeceğim. Yine aynı şekilde burada bayağı hızlı çırpmak gerekiyor. Elle çırpamazsanız eğer mikserle de çırpabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağı, 200 milim krema, 2 paket vanilya. Evet, şimdi kremam hazır. Yapım aşamasına servis için geçiyoruz. En alt kısma kadayıf gelecek şekilde başlıyoruz. Üstüne krema, muz ve çikolata ekleyeceğiz. Bu şekilde 2-3 kat şeklinde yapacağız. Evet, tatlılarım hazır. Şimdi biraz ılıyınca buzdolabına atacağım. Bir iki saat dinlendirdikten sonra iyice soğuyunca servisini yapacağım. Afiyet olsun.